Evet arkadaşlar, Robert Akbar'ımın, Cilacı Robert Akbar'ımın dükkanından müthiş manzara. Gördüğünüz gibi Beyazıt Mermer Kulesi. Kuş bakışı, muazzam bir manzara. Tamam Akbar'ım.
Şeyi biliyor musun?
Bir dakika Akbar'ım. Şurası Çuhacıhan'ın. Çuhacıhan değil mi Akbar'ım bura?
Evet, Çuhacıhan, Çuhacıhan.
Şurası gördüğünüz Çuhacıhan arkadaşlar. Çuhacıhan'ın soldaki tarihi bina. Şu tarafta Mahmut Paşa tarafı. Şurada Mahmut Paşa. Şu karşıda ta görüyorsunuz Bomonti falan gözüküyor, büyük binalar. Şurada gene Haliç gözüküyor arkadaşlar. Şöyle yanaştırayım biraz. Haliç. Şurada köprü. Muazzam bir manzara, kuş bakışı. Kasımpaşa. Ta buradan Bomonti'ye, sağ taraf Taksim Meydanı gözüküyor. Evet, Kapalı Çarşı'dan Etap Marmara net görünüyor arkadaşlar. Görüyorsunuz bakın. Evet. Çok yüksekteyiz. beşinci kattan Kapalı Çarşı'dan Cilacı Robert Akbar'ın camından müthiş bir manzara. Gerçekten böyle bir kuş bakışı manzarayı her yerde bulamazsınız. Burada Çuhacıhan var. Evet arkadaşlar. Bir de balkona çıkıp öbür taraftan bir kuş bakışı manzara çekimi yapalım. Evet, gerçekten doyumsuz bir görüntü. Cilacı Robert abimin e, balkonundan müthiş bir manzara. Kapalı Çarşı'nın üstü, kuş bakışı. Solda gördüğümüz Mahmut Paşa Camisi. Şöyle sağa geliyoruz. Şerefhan. Gene burada bir Osmanlı'dan kalan türbe var. Hemen sağımızda çok, evet, bugün de muazzam bir hava var. yedi Şubat'tayız. Yalnız bugün on beş on altı derece güneşli ve etkileyici bir sıcaklı hava var. Çekim yaparken bile zorlanıyoruz. Güneş gözümüze geliyor. Burası Nuruosmaniye Camisi. Burayı Simon Kalfa yapmış. Onda bir tarihi not bilgi verelim. Gene burada Robert abim doğayı, yeşilliği çok seven biri olduğu için burada böyle Yeşillik saksılarda. Burada gene çiçekler. Burada Robert Akbar'ın balkonda çiçek yetiştiriyor. Burada kaktüs var. Burada Akbar'ım hem doğayı seviyor hem gezmeyi. Burada da yine spor aleti var. Şuradan fazla yanaşamıyoruz arkadaşlar. Şöyle karşısı arkadaşlar Beyaz Camisi. Gene burası Çuhacıhan. Gene Çuha, e, Kapalı Çarşı'nın üstü arkadaşlar. Şöyle o kadar güneş kuvvetli ki, evet, Kapalı Çarşı'nın üstü Çuhacıhan. Sağ taraf Vezneciler. Daha ilerisi Beyazıt. Daha sağda Beyazıt Yangın Kulesi az önce gösterdik. Buradan şeye geliyor duvara böyle. Çekemiyoruz. Evet. Robert abimin bura altıncı kat mı oluyor?
Evet.
altıncı katta olduğumuz için yüksekteyiz ve kuş bakışı çok e, güzel bir manzara çekme fırsatımız oldu. Böyle bunu da belgeselin arasına serpiştiririz arkadaşlar. Şöyle göstereyim, güneşi o kadar kuvvetli ki bakamıyoruz ve gerçekten insanı ısıtıyor. on beş on altı derece Şubat'ta pek görülmüş bir ısı değil. Evet arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Kalın sağlıcakla, görüşmek dileğiyle.